Pandemi İzolasyon Takip Projesi. Covid on dokuz salgınını kontrol altına alabilmek ve yayılmasını önlemek için en önemli tedbir olan izolasyon kuralına uyulmasını sağlamak amacıyla Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen projedir. İzolasyon takip sistemi nasıl çalışır? Covid on dokuz riski nedeniyle evde izolasyon altında bulunması gereken kişiler evlerini terk ettiğinde kısa mesaj servisi aracılığıyla uyarılacak. Ayrıca otomatik çağrı teknolojisi aracılığıyla bu kişilerle anında iletişime geçilerek izolasyon altında bulunmaları gereken yere dönmeleri istenecek. Yapılan uyarıya uymayan ve ihlale devam edenlerin durumları ilgili emniyet birimleriyle paylaşılarak gerekli idari önlem ve yaptırımların uygulanması sağlanacak. Ayrıca yol kontrolü yapan emniyet ekipleri kişinin bilgilerini sorgulayarak izolasyon ihlali yapıp yapmadığını öğrenebilecek. Dünyanın farklı ülkelerinde uygulanan benzer projeler, Covid on dokuzla mücadelede önemli kazanımlar sağlanmasına imkan veriyor. Türkiye, Covid on dokuza karşı yürüttüğü etkin mücadelede teknolojinin her türlü imkanından faydalanmayı sürdürüyor. İzolasyon takip sistemiyle kişinin yalnızca kendisinin değil, yakınlarının ve toplum sağlığının korunması amaçlanıyor. Covid on dokuz salgınıyla mücadelede çok etkili bir araç olacak Pandemi İzolasyon Takip Projesi ile virüs yayılımının büyük oranda azaltılması hedefleniyor. Ayrıca Pandemi İzolasyon Takip Projesi, altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na kesinlikle aykırılık teşkil etmiyor.